Şuna bakar mısın? Sen ne bu mutluluk? Herkese günaydın. Gerçekten başım falan çatlıyor yani. İnanılmaz bir baş ağrım var. Hastaneye gideceğim ve rapor alacağım. Robot süpürge almadıysanız hayatınızın pişmanlığı. Kesinlikle almalısınız. Mis. Seçmeli oda temizliğine başlanıyor. Hava çok güzel gözüküyor. Gerçekten de Almanya'ya göre çok güzel. En azından St. Blasien'e göre çok güzel diyebilirim. Ama 6 derece. <laughs> Antalya'da hava 6 derece olduğunda ben sokağa çıkmayı falan bırakıyordum yani. Şu an bugün Antalya 18 derece. Burası 6 derece. Bu da öğlen olduğu için en yüksek sıcaklığı. Şu an 11.30'a geliyor saat. Ben de doktor kapanmadan yetişmeye çalışıyorum. Almanya'da doktora gitmek bu arada bayağı sıkıntılı. Bayağı bekliyorsunuz. Küçük bir yerde yaşıyorsanız da çok kolay oluyor. Gidip önünüzde birkaç kişi oluyor. İstediğinizi söylüyorsunuz ya da randevunuz olmasa bile girebiliyorsunuz. Bizden 15 dakika uzaklıkta yaşayan arkadaşlarımız var mesela. Onların orası daha büyük bir yer. Hala sorun yaşıyorlar. Bir aile hekimi bulamıyorsunuz çünkü doktorların hepsi full sayıda. Alacak yerleri yok. O yüzden de bizim de bir aile hekimimiz yok. Ama küçük bir yer olduğu için de gidip her işimizi halledebiliyoruz. Siz de Almanya'ya taşındığınızda ilk olarak gidip bir aile hekimi bulmaya çalışın. Sonrasında en ufak bir hastalığınızda aile hekimine gidiyorsunuz. O sizi diğer birimlere yönlendiriyor. Berkay'ın mesela lenfleri şiştiğinde ilk gittik. Aile hekimi kulak burun boğaz'a yönlendirdi. Aile hekimi endoskopi için randevu alınmasını vesaire sağlıyor. Yoksa direkt gidip aa benim işte şunum var, şu doktora gideceğim vesaire diyemiyorsunuz. Aile hekiminizin yönlendirmesi gerekiyor. Bayağı komplike bir şey. Aklınızda bulunsun. Çok çok önemli gerçekten. Almanya'da da hastalanmayın derim zaten. Hastalık olunca daha kötü. Türkiye'ye gidin. Her işinizi en kısa sürede hallediyorsunuz. Girdim, tam olarak 5 dakikada bütün işimi hallettim. Şansıma hiç sıra olmuyor. Köpüğü çıkaralım ve evdeki işlerimizi halletmeye devam edelim.
Nuggets'tan bir alışveriş yaptım. Hem kendime hem Berkay'a çok heyecanlıyım. Bunların bir kısmını tabii ki de Instagram'da açacağım. AliExpress kargomu Instagram'da açmak istiyorum. Böyle denemeli daha güzel oluyor. O yüzden bu kenarda kalsın. Hiç açılmayacakmış gibi paketlemeleri yok mu ya? Berkay cilt bakımıma ortak olduğu için malzemelerimiz çok çabuk bitiyor. Normalde böyle ben alıyorum, birkaç ay kullanıyorum en azından. Şimdi bir ayda her şey bitiyor. O yüzden de sürekli bir şeyler sipariş vermek zorunda kalıyoruz. İlk olarak bu güzel ürünle başlamak istiyorum. Kylie'nin highlighter'ını aldım arkadaşlar. Face and Body bir highlighter. Kutusu açılıyorsa sizi açacağım şu an ama Instagram'da ilk açmak istiyorum. Hatta denediğim bir video ama açılıyormuş. Şuna bakar mısınız? Of. Bayağı heyecanlıyım. Kylie'den aldığım ilk ürün. Böyle indirimde kovalamaya çalışıyorum genelde istediğim şeyleri. O yüzden de bu indirime girmişti. Denemek için can atıyorum. Diğer bir ürün olarak da Benefit'in Hola'sını biliyorsunuzdur. Bunu aldım. Seyahat boyu olarak, mini olarak aldım. Bunu 15 euroya almıştım bu arada. Mükemmel bir bronzer. Böyle çantaya atmak için de mini boyu çok iyi oluyor. Çünkü ben genelde yanımda taşımayı seviyorum makyaj malzemeleri. Diğer bir yandan da Ordinary'nin Niacinamide asitini aldım. Bunu gözenekleri olan herkesin kullanması gerektiğini düşünüyorum. Benim de gözenek problemim var bu arada. O yüzden bunsuz yaşamak gerçekten çok zor. Sabah uyanıp cildimi temizleyip tonikledikten sonra direkt bunu kullanıyorum. Gözeneklerim böyle sıkılaşıyor. Bağımlıyım yani. Mario Badescu'nun bu gözaltı kremini aldım. Çok memnunum bundan da. Bunun Sephora'dan deneme boyunu vermişlerdi. O yüzden bir hafta deneyimleme fırsatı oldu. Böyle benim gözaltımda çok yağlı şeyler kullanınca küçük böyle yağ bezeleri gibi şeyler çıkıyor. O yüzden de bu onu yapmadı. Hem de böyle yumuşacık nemli bir his verdi. Bayağı sevdim. Ordinary'nin bu setini aldım. İçerisinde Ordinary'nin temizleyici jeli var. Daha sonra hyaluronik asiti var. Bir de SPF korumalı nemlendiricisi var. Bu seti 14 euroya aldım Sephora'dan. 20 euro da oldu. Bu seti 20 euroya aldım Sephora'dan. 14 euroya değil. Toplam alışverişim de 95 euro tuttu. <laughs> Maalesef ki. Ama hepsi kullandığım ürünler ve Türkiye'de bunları alsanız 95 euro ne kadar yapıyor? Ortalama 2000 lira falan yapıyor. Bayağı bir üçü görürdünüz. Türkiye'ye göre de indirimli olduğu için buradan alıyorum. Şunu denemek için can atıyorum. Can atıyorum gerçekten. Vizecinin saati geldiğine göre artık gidebiliriz. 3'e 15 dakika var. Köpüğü yürütmek derken o saatte orada olurum.
Mezecide bir sürü yan tarafta köpek varmış, görmedim. O yüzden köpükle bir arbede yaşanmaması adına kamerayı açmamaya karar verdim. Sonrasında iki tane meze aldım. Eve gidince göstereceğim. Oradaki adam kısır hediye, Türk olduğu için böyle gittiğimizde bazı şeyler hediye ediyor. Çok tatlılar gerçekten. Sankt Blasien'e gelmesi de mükemmel. Baklava falan da vardı. Ben çok sevmediğim için almadım ama bayağı da şaşırdım gerçekten. Ne yapıyorsun sen? Ne bu mutluluk? Ne bu taklacılık? Hello. Ötesi mezelerimiz geldi. Bu kısırı hediye ettiler. Bu mezelerin ikisine toplam yaklaşık 3 yıldır aralıksız pilates yapıyordum. Fakat 2 aydır saldığım, hiç spor yapasım yok. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. O yüzden bu videoda da spora geri dönmeye karar verdim. Siz de sporu bıraktıysanız yaz geliyor, aman diyeyim. Bir lastik, bir top. Ben top kullanmıyorum öyle çok gerçi de arada falan kullanıyorum. Bazen köpükle oynuyoruz. Ama bir mat ve bir lastikle yapamayacağınız hiçbir şey yok. Kalkın başlayın çabuk. Normalde bize böyle salatayla tavuk yapacaktım ama gelin görün ki ne olmuş? Marul bozulmuş. Ya bir spor yaptık, sağlıklı besleneceğiz diyoruz ya.
Ne yapıyorsun ya?
Günaydın.
<laughs> Allah Allah, o kadar ha?
<laughs> Özlemişsindir.
Özledim valla.
Brazilya sokaklarda şu an çok ilginç.
Sen Ostan kızım, Ostan bu şey.
Full. Ha, kiliseye gelmişlerdir.
Tabii canım.
Her neyse, yine her yer kapalı olduğu için, Almanya'da yumurta bayramı olduğu için de <laughs> yumurta.
<laughs> Ne bayramı? Yumurta mı?
Aynen, benim için yumurta bayramı Ostern.
Yani yemeği sevmediğin gibi adını da öğrenmemişsin.
Tamam, şu ara ara yumurta tüketim çok fazla herkeste. Instagram'da böyle Lidl'a gidiyoruz.
Ya neden?
Daha ucuz. Sizin de aklınızda bulunsun. Kocalarınız sizi Edeka'ya getirebilir ama aile tasarrufunu düşünen kadınlar her zaman Lidl'a gider. <laughs> Hı?
Ne alacağım diyorsun?
Domates var, soğan alacağız. Yeşillik alacağız.
Şu marul işinden vazgeçmişsin bari.
Bitte. Biraz Mersin'i alalım.
Al bakalım.
Başka?
Yaban Mersin'i al. Diğeri kötüdür. O tekrar göster.
Green peach, bu da kırmızı meyveli.
Kırmızı meyveli olsun. Yüzündeki nefret.
Taze de alabilirim. Ya bu yatağın hali ne ya? Sen. Ha? Ne yapıyorsun sen? Ne o yatağın hali? <laughs> Ya öyle öyle üzülüyormuş, numarası yok mu? Her gün yaptığın şey bilmiyoruz sanki seni.
Dolandırıcı.
Yatağı ne yaptın? Babana sığınma. Yatağı ne yaptın?
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the ground.
Nereye gidiyorsun sen? Gezmelere mi? Mükemmel gözlüğümle giriş yapıyorum. Herkese günaydın. Şu mükemmel gözlüğüm ve Berkay'ın arabasının şu kokuları sürekli buradan sallandırmaları yıldım. Yıldım. Uyandık, hazırlandık ve Freiburg'a gidiyoruz. Bugün böyle Ostern olduğu için her yer kapalı. Bir de pazar günü biliyorsunuz Almanya'da açık hiçbir yer yok. Ondan dolayı Freiburg'a gidelim dedik. Biraz yürürüz falan. Köpekleri de aynı eve bırakacağız. <laughs> Şey gibi yalnız kalmasınlar evde. Çocuğum siz durun, biz akşam geleceğiz. Artık büyüdüler yani, köpek 10 yaşında bakabilir kardeşine. <laughs> Kombinimizi gösterelim.
Ne bu?
Life is a winding road, no telling where it goes.
Lan.
Driving through days and nights,
Gidiyoruz.
won't stop for traffic light.
Arkadaşlar toplanmışlar oğlum, görmüyor musunuz?
And
Video kuruyorlar.
Motorlar bizim araba kadar zaten.
I really wanna know, really wanna know
Kano yapıyorlar işte. Salaksınız, biz yapmıyoruz.
if I never figure out where the road goes.
Yavaşla.
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Üç kulfu bir elham okumayı unutma. <laughs>
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.